أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli izleyenler. Hakk Hitabı programımızın ilk bölümünde Fatiha Suresi ile sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, Fatiha Suresi Kur'an-ı Kerim'in başında yer alan başlangıç anlamına gelen Fatiha ismiyle müsemmadır. Ayrıca Fatiha Suresi Ümmül Kitab yani kitabın özü ismiyle de anılmaktadır. Baktığımız zaman Sure-i Celile'nin mealinde Cenab-ı Hakk'ın varlığı, yüceliği, bir tek ona ibadet edileceği yer almaktadır. Fatiha suresine baktığımızda Cenab-ı Hakk'a bir yalvarış, Cenab-ı Hakk'a bir niyaz olduğunu görüyoruz. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de belli başlı dua ayetleri var. İşte Fatiha suresi de dua içeren ayetlerin bir bütünü kıymetli kardeşlerim. Surenin manasına göz attığımız zaman noksanlıklardan, eksikliklerden münezzeh bir Allah manası ve aynı zamanda tüm kulluğun, tüm şükrün Cenab-ı Hakk'a yapılacağı manası da bizleri karşılıyor kıymetli kardeşlerim. Estağfirullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övgü, şükür alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Er-Rahmanir-Rahim. O Rabbimiz Allah Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin. Din gününün, o hesap gününün sahibidir. Yani dünya hayatında insanların ne ameli varsa, işledikleri ne varsa hesabı görülecektir kıymetli kardeşlerim. İyyâke na'budu. Ancak ve ancak sana kulluk ederiz. Ve iyyâke nesta'in. Ve ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbi, dünyada her şeyden önce sana kulluk bizlerin önceliğidir. İhdina sıratal müstakim. Bizleri sırat-ı müstakime ilet. Senin dosdoğru hidayet yoluna ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiğin, lütufta bulunduğun kimselerin yoluna. Gayril mağzubi aleyhim. Gazaba uğrayanların, felakete uğrayanların yoluna iletme. Velezzâllîn. Dalalete düşmüşlerin yoluna iletme. Kıymetli kardeşlerim, Fatiha suresinin geneline baktığımızda İslam'ın ta kendisini görüyoruz. İmanın ta kendisini görüyoruz. Yalnız ve yalnız Allah'a kulluk yapılacağı, Rabbimizin bize karşı lütuf ve ihsanda bulunduğu, geçmişte de Rabbimize asi olanların bulunduğu ve bizlerin o geçmişteki dalalet ehlinden olmayıp hidayet ehlinden, İslam ehlinden olmamız gerektiğini anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Ve diyoruz ki Ya Rabbi bizleri nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Böyle külli bir manaya sahip olan bu sure-i celile aynı zamanda birçok fazilete de medar kıymetli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sure-i celilenin faziletini şöyle anlatıyor. Allahu Teala namazı kendimle kulum arasında iki parçaya böldüm. İstediği şey kuluma verilecektir buyurdu. Kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde Allahu Teala Kulum bana hamd etti buyurur. Kul o Rahman ve Rahim'dir. Yani Er-Rahmanir-Rahim dediğinde Allahu Teala kulum bana övgüde bulundu buyurur. Kul Maliki Yevmiddin dediğinde Allahu Teala kulum bana tazimde bulundu buyurur. Devamında kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediğinde Allahu Teala işte bu benimle kulum arasındadır. İstediği şey ona verilmiştir buyurur. Devamında kul bizi gazaba uğrayanların ve dalalete düşmüşlerin yoluna iletme. Kendilerine nimet vermiş olduğun kulların dosdoğru yoluna hidayet buyur dediğinde Allahu Teala işte bu kuluma ait bir taleptir. İstediği şey ona verilmiştir buyurur.